Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz insanların sağlığına vermediği kıymetten bahsedeceğim. Tuvaletlerindeki kalebodur için 30 bin lirayı ne yapıp yapıp ödeyen insanlar sağlıkları ile ilgili 10-15 bin lirayı harcayamıyorlar. Tabi bu herkes için geçerli değil. Düşük gelirli kişi bile mutfağındaki, tuvaletindeki, banyosundaki tamirat için 30-40 bin lirayı bir şekilde buluyor. Ama sağlığıyla ilgili 15-20 bin lirayı, 10-15 bin lirayı bulmuyor. Bu konunun üzerinde biraz durmak istiyorum. Neden derseniz, hani bir şey alıyorsunuz, 5 yıl garantili, 5 yıl garantili, o ona göre yapılmış. Araba 10 yıl garantili, klima 10 yıl garantili gibi, motor 10 yıl garantili. Hakikaten o aleti o şekilde yapmışlar. 10 yıl çalıştırdığınız zaman rahat rahat çalışıyor, problem de oluşturmuyor bakımını yaparsanız. Ama 11. yıldan itibaren sanki böyle ayarlanmış gibi küt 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 arıza çıkartmaya başlıyor. Bu sefer artık servis çağırarak ücretsiz tamirat yaptıramıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Kendi cebinizden ödüyorsunuz. Sıkıntılarla uğraşıyorsunuz. Bir süre sonra da ya ben bunun tamiratına vereceğim parayla sıfır bir klima alırım deyip onu atıyorsunuz. Yeni bir tanesini takıyorsunuz. E peki vücudunuz için bu geçerli mi? Nasıl klimanın, çay demleme aletinin ya da bilmem neyin, kombinin 3-5 sene garantisi varsa vücudumuzda benzer şekilde 40 yaş. 40 yaşa kadar garantisi var gibi tabir caizse. Çünkü vücut öyle yaratılmış. 40 yaşına kadar problemler fark edilmiyor. Çıkan problemleri vücut hallediyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Tabii biz de buna güvenerek insanlar 40 yaşına kadar vücutlarını tepe tepe hor kullanarak yaşıyorlar. Tabii sonra bedelini ağır ödüyorlar. Ama 40-50'yi geçtikten sonra ne oluyor? Garanti süresi bitiyor. Bu sefer artık öyle hor kullanamazsınız. Atlayıp zıplayamazsınız. Dikkat etmek zorundasınız. Arıza verdiği zaman bedelini ödüyorsunuz. 40 yaştan 50 yaştan sonra bedel ödeme dönemi başlıyor. İşte akıllı insanlar, çok akıllılar 20'li 30'lu yaşlarda vücutlarına dikkat etmeye başlıyorlar. Bunlar nadir tabii. Akıllılar ise 40 yaşından sonra vücutları ile ilgili bir şeyler yapmaya başlıyorlar. Şu anda benim yürüyerek yaptığım gibi. Yürüyüşe çıkmak kolay mı? Elbette ki kolay değil. Bu ücretsiz bir bakım yürüyüş. Yani parası yok, bedeli yok. Ama mesela besin tamamlayıcıları, omega 3, propolis, zorunlu kullanılması gereken şeyler, arı sütü, probiyotik. Bunların bir bedeli var, parasını ödüyoruz. Hepsini birlikte yapıyoruz. Yürüyüşe çıkmak böyle bir şey. Kolay mı? Değil. Eğer iyi şeyleri yapmak için birilerini beklerseniz, yani beraber hareket edelim diye beklerseniz birilerini, daha çok beklersiniz. O yapmak istediğiniz şeyi de hiçbir zaman yapamazsınız. Hiçbir zaman yürüyemezsiniz. Hiçbir zaman bir işe koyulamazsınız. Şimdi mesela bizim hanım bazen nadiren benimle yürüyüşe çıkıyor. Ama o kadar çok işi oluyor ki ben tek başıma çıkmak zorunda kalıyorum. Ya da kızlarım ya da arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi şu anda tek başıma yürüyorum. Tek başına yapabilmeyi öğrenmek lazım. Bedel ödemekten bahsettim. Kısa kısa bir şey anlatacağım size. Komik ama gerçeklik payı da var. Farz-ı muhal diyerek anlatayım. Çünkü gerçek bir şey değil. Farz-ı muhal deyince istediğiniz şeyi söyleyebilirsiniz. Muhal farz yani. İnsanın, eşeğin ve maymunun ömürleri 40'ar sene. Allah-u Teala 40'ar sene ömür vermiş. Hikaye bu ya. Eşek huzuru ilahiye çıkmış. Ya Rabbi demiş, benim hayatım yük taşımakla geçiyor. 40 yıl bana çok fazla. 20 yılını benden alır mısın Ya Rabbi demiş. 20 yılı alınmış ondan. Maymun demiş ki Ya Rabbi insanlar benimle çok eğleniyorlar. Beni çok küçük küçük düşürüyorlar. Bana da bu 40 yıl çok uzun sürüyor. 20 yılını alır mısın demiş. Onun da 20 yıl ömrü alınmış. Onların ömürleri bir yerde duruyormuş. İnsanoğluna sıra gelince 40 yıl ömür varken o da eşek ve maymun gibi dönüp dönüp arkasına bakıyormuş. O 20-20'şer yıllık ömürlere bakıyormuş. Nedeni sorulduğunda Ya Rabbi demiş, bu eşeğin ve maymunun ömrünü bana verir misin? Kabul edilmiş. Eşeğin ve maymunun ömrü insanoğluna verilmiş. O yüzden insan 40 yaşına kadar insan gibi yaşar. 60 yaşına kadar eşeğin ömrünü yaşar. Yük taşır. Tüm sıkıntılar şunlar bunlar. Emeklilik devreye girer. Emekli olmak için hayatı küçülür falan. 60 yaşından sonra torun torbaya karışır. Torunlar bununla dalga geçerler, sırtına çıkarlar, burnunu çekerler, kulaklarını ve maymunun ömrü devreye girer. İşte bu noktada da eşeğin ve maymunun ömrü başladığı zaman insan dikkatli olmalı. Hiç unutmuyorum, birisi seminerimi dinlemişti. Konuştuk. 2 defa kalp krizi geçirmiş. 55'li yaşlarda işte benim. Ben 57 yaşındayım. Benim yaşlarımda. 2 defa kalp krizi geçirmiş. Balık yağı alması lazım, omega 3. Ona dedim ki balık yağını hemen devreye sokun. Alamam dedi. Kelli felli adam, yani akıllı da birisine benziyor. Neden alamazsınız dedim. Ben dedi ev taksit ödüyorum. Ev aldım. Ev taksit ödüyorum. Bakın çok önemli şey en sonunda gelecek herhalde. Ona dedim ki çok sinirlendim. Yani kendisinin kıymetini bilmeyen böyle insanlara çok sinirleniyorum. Muhtemelen dedim o evinizde oturamayacaksınız. Çünkü 3. kalp krizinde hayatta kalan yok denecek kadar azdır. Siz 2 defa kalp krizi geçirmişsiniz. Balık yağı, Amerikan Kalp Cemiyeti der ki günde 1 gram EPA DHA alınız. Eğer ani kalp ölümlerinden ve kalp damar hastalıklarından korunmak istiyorsanız. Günde 1 gram EPA DHA yani omega 3 yağ asitleri. Bu kadar önemli. Bu arada ben size söylediklerimi yapan birisiyim. Yapmayan insanlarla irtibat kurmayın. Hayatı yapanlar elinde tutar. Şu anda mesela ben yürüyorum, siz bakıyorsunuz. Yürümediğiniz sürece bu konuşmamın size hiçbir faydası yok. Yani çok bilenler bir işe yaramaz. Çok konuşanlar hiçbir işe yaramaz. Yapanlar işe yarar. Hayatı da dünyayı da elinde tutanlar yapanlardır. Ben maç seyretmeyi sevmem. Maç yapmayı severim. Siz de beni izlemek yerine yürüyüşe çıkın. Günde bir saat mutlaka yürüyün. Bugün başlayın, bismillah deyin. Bakın cuma, mübarek cuma günü. Başlayın. İstanbul'da yağmur yağdı. Yine bir rutubet var. Ama yürüyoruz. Mazeretle başarı bir arada olmaz. Ben de yapıyorum. Yürüyüşe çıkmadan önce de propolis ve arı sütümü, 2 tane propolis, bir tane arı sütümü ağzıma attım. Akşam da 2 tane propolis çiğneyeceğim. Çünkü benim ailemde kanser hastaları var. Normalde günde 1-2 propolis yeterli ama kanser hastası, ailesinde kanser hastası olanlar genetik baskınlık olacağı için, genetik yığılım olabileceği için biraz fazla aslında günde 3 tane çiğnesinler, 3-4 tane propolisi. Piyasadaki propolislerden bahsetmiyorum. Ne olur bana sıvı propolis demeyin. Sütü sulandırmak gibi bir şey. Gerçek propolis, yani tablet şeklinde. O arıcılardan alınan propolisten de bahsetmiyorum.
Çünkü onlar etken maddeyi çıkartamazlar. İşte benim hiç hoşlanmadığım şey, şu anda Moda sahilde yürüyorum. Arkadaş kendisi dinlemiyor. Herkese zorla kendi zevkini dinletmeye çalışıyor. Şöyle de göstereyim. Yani nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim. Oturmuş kocaman hoparlörü koymuş. İnsanları rahatsız ediyor. Biz bunlara ne diyoruz? Mütecaviz, müteharrik, mütecaviz insanlar. Müteharrik, tahrik eden insanları. Evet, yapmaktan bahsettim. Ben propolis arı sütünü aldım. Balık yağımı da alacağım bugün. Tok karnına alınır balık yağı. Akşam yine iki tane propolis çiğneyerek yutacağım. İnşallah. Yürüyüşümü yapıyorum. Ve iyiyi, doğruyu, güzeli diğer insanlara aktarmaya çalışıyorum. En önemli şeyi sona sakladım dedim. En son. Bilerek saklamadım, aklıma şimdi geldi. Çok önemli. Arkadaşlar, neye önem verirseniz o gelişir. İnsanlar eşyaya önem veriyorlar. Doğru mu? Çoğunluk böyle. Araba, ev, eşya, yani dünyaya önem veriyorlar. Sağlık bunların hepsinden daha önemli. Sağlık yoksa, sağlık bütün bu sıfırların başındaki birdir. Sağlık o biri, yani sağlığı alırsanız insanın elinden tüm o evler, arabalar, bilmem neler ne olur? Sıfır hükmüne geçer, hiçbir anlamı kalmaz. En önemlisi sağlıktır. Şimdi <laughs> kişi diyor, ne diyor? Balık yağı alamam ben diyor. Eve verdiği para 4-5 milyon en az. Balık yağına vereceği para ayda işte 1000 lira, 2000 lira para verecek. Bak 1000 lira, 2000 lira verse, bir sene boyunca 2000 liradan kullansa, hadi senede 25 bin etsin. 40 senede 1 milyon etsin. Anladınız değil mi demek istediğimi? Eve 5 milyon veriyor. Bütün ömrü boyunca kullanacağı balık yağına 1 milyon verecek. Bütün ömrü boyunca. Ama o evde oturmasını sağlayacak. Şimdi bu kişi ne yapıyor? Ehemi mühime tercih etmek derler buna tasavvufta. Ehemmiyetli olanı mühime. Yani daha önemli olanı daha az önemli olana tercih etmek derler. Akıllı insanın, en akıllı insanın yapacağı şey budur. Yani sağlığı paraya, eşyaya tercih etmek demek bu. Tabii paraya, eşyaya sahip olmamak anlamında değil bu. Ama öncelik olarak onu koymak gerekiyor. Peki ne oluyor? Bu kişi işte Mustafa Koç gibi, falanca filanca gibi, Mustafa Koç küt diye gitti. Herhalde benden gençti yanlış hatırlamıyorsam.
Aracı konumunu atmışlar.
Evet, işte başka bir rahatsız eden daha. İnsanları rahatsız etmek diye bir şey var. Bayatmak diye bunları yaşıyoruz. Evini sağlığına tercih ettiği için, tuvaletinin kalebodurunu sağlığına tercih ettiği için, yani ne oluyor? Kişi ölüyor, tuvaletin kalebodoru ve ev ayakta kalıyor. Ne oluyor? Mirasçılarının oluyor. Senin sağlığının bir tuvalet kadar değeri yok mu? Tuvalet kaleboduruna 30 bin lira veriyorsun. Sağlığın için 15 bin lira veremiyor musun? 17 bin lira, 20 bin lira neyse.
Öncelik bu olmalı. Sağlığa para ayırmak gerekiyor arkadaşlar. Akıllı insanların yapacağı şey. Tabii sağlığa para ayırmak deyince sağlık sigortası yaptırmaktan bahsetmiyorum. Ya da ne bileyim gidip check-up yaptırmaktan bahsetmiyorum. Check-up yaptırın da. Yani check-up'ınızda şu düşük çıktı, bu hadi D vitamini düşük çıktı, demir düştü, B12 folik asit düşük çıktı. Ne olacak? Bunları alıyorsunuz eczaneden. Ama asıl sebep, yani D vitamini düşük çıkmasına vücudunuzda ne sebep oluyor? Kanınızın eksik çıkmasına ne sebep oluyor? B12 folik asit. Vücudunuzda bir problem var. Önemli olan vücudu düzeltmek ve o eksiklikler zaten kalkar. Yani siz sivrisinek öldürmekle vakit kaybediyorsunuz. Bataklığı kurutmuyorsunuz. Bataklık vücutta, vücudu düzeltmek. İşte o yüzden ücretsiz detokslar yaptırıyoruz. O yüzden ücretsiz kalıcı sağlık zayıflama gruplarımız var. Bunlara katılın. Beni takip ediyorsunuz. Yapın. Yani konuşmak, bilmek bir şey ifade etmiyor. Yapanlar hayatının elinde tutuyorlar. Yapın. Her yerde telefonum var. Bir tanesi diyor ki hocam o kadar çekindim ki aylardır sizi arayamıyorum. Arkadaşlar ben insan yemiyorum. Evet, eski askerim, sert bir yapım var. Ama iyi bir insanım. Zaman içerisinde <laughs> tanırsınız. Yani karşıdakini para olarak görmeyen, bir şeyler yapmak isteyen, duasını almak isteyen. Çünkü iyilikle insan mutlu oluyor. Başkasını mutlu ederek mutlu oluyor. Ben muayene ücreti de almıyorum. Biliyorsunuz zaten çoğunuz. Bu kullanılacak şeyleri de benim aldığım fiyattan arayanların almasını sağlıyorum. Direkt üretici firmadan. O şekilde yardım ediyorum. Bugün birisi beni aradı. Şeker hastasıymış. İletişim en önemli şey. Bizim bir iletişim problemimiz var. Adamın dediği şey bana telefonda ne biliyor musunuz? Doktor beyle mi görüşüyorum dedi. Evet dedim. Şeker hastalığıyla ilgili ilaçlarınız varmış dedi. Satıyormuşsunuz dedi. <laughs> Benim tepem attı. Dedim ki beyefendi, yani bir doktor size <laughs> ilaç satmaz. Bu bir. Hani bu doktor kibri falan değil. Satmak da kötü bir şey, tamam satabilir. Ama ben satıcı değilim. Ayrıca siz dedim beni aradığınız zaman şöyle konuşmanız gerekmiyor muydu? Hocam ben falanca kişiyim, şu yaştayım, boyum kilom şu. Şu tür rahatsızlıklarım var. Size şu kişi vasıtasıyla ya da şu yolla internetten ulaştım. Bu konuda bana ne tür bir faydanız olabilir, nasıl bilgilenebilirim demeniz gerekmiyor mu dedim. Ha evet dedi. Dedim siz dedim bir doktor açıp ürün satıyormuşsunuz diye başlarsanız benden nasıl bir tepki bekliyorsunuz dedim. Özür dilerim dedi. Tamam dedim, o zaman benimle işte birisi vasıtası irtibat kurmuş. İrtibat kurduğu kişi de cahil. Yani benim ekibimden değil. Belli ki bir yerde görmüş. Ona deyin ki hocamla görüştüm. Onun videoları varmış. İşte şeker hastalığı ile ilgili bir videom var mesela YouTube'da. Omega 3 ile ilgili, propolis ile ilgili. B12 folik asit. Yani şeker hastalığında kullanılması gereken ürünler detoksla ilgili. Çünkü bizim detoks programlarımıza ve kalıcı sağlık programlarımıza katılıp şeker ilaçlarından kurtulanlar var. Tip 1 diyabetten bahsetmiyorum. Şimdi doktor arkadaşlar izleyip de bana küfretmesinler. Tip 2 diyabetten bahsediyorum. Yani 30 kilo fazlası var. 30 kiloyu verdiği zaman kişi, vücudumuzu temizlediğimiz zaman, doğal omega 3'leri falan, propolisleri, doğal antioksidanları kullandırdığımız zaman, damar yapısı düzeldiği zaman, pislik toksinler atıldığı zaman o kişi şekerden kurtuluyor. Tansiyon ilaçlarını bırakan birçok insan var benim ekibimde. Karaciğer yağlanması tamamen düzelen insanlar var. Onun için iletişim problemimiz var.
Beni arayabilirsiniz. Elimden gelen yardımı yaparım. İletişimi doğru kurduğumuz sürece hiçbir sıkıntı yaşamayız. En son şunu da bitireceğim buradaki konuşmamı. Beni çok etkiler. Bir hadis-i şerifle bitireyim. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, rızkınız yiyerek tükettiğiniz, giyerek eskittiğiniz, vererek ebedileştirdiklerinizdir. Biriktirdikleriniz rızkınız değil miraslarınızındır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sadece bu konuyu değil, bütün konuları kapsayan bir bakış açısı bu. Rızkınız giyerek eskittiğiniz, yiyerek tükettiğiniz, vererek ebedileştirdiklerinizdir. Biriktirdikleriniz miraslarınızındır. Rızkınız değildir. O halde arkadaşlar her şeyi rızkımız haline getirelim ve ayrıca ebedileştirelim. Yiyelim, içelim, giyelim varsa en iyisini yiyelim, en iyisini giyelim. Kibirli olmadan, fakir fukarayı aklımızdan çıkartmadan ve verelim. En önemli şey odur. Bakın vermek kadar önemli bir şey çok azdır. Çünkü cömertlik cennet özelliğidir. Cimrilik cehennem özelliğidir. Bu konuda çok önemli. Beni çok etkiler hayatımda. Birkaç hadis-i şerif var. Acayip hadis-i şerifler. Cömertlik cennet ağaçlarından bir daldır. Tutunanı cennete taşır. Cimrilik cehennem ağaçlarından bir daldır. Tutunanı cehenneme taşır. Çok ilginç bakın. Cömert kafir Allahü Teala'ya cimri Müslümandan daha yakın gelir. Cömert kafir Allahü Teala'ya cimri Müslümandan daha yakın gelir. Bunu tamamlayan bir hadis-i şerif bence. Tabii bu şahsi benim nacizane kanaatlerim bunlar. Ben hadis yorumlayacak birisi değilim. Muhaddis değilim yani, haşa. Cömert kafirin son nefeste imanla gitmesi umulur. Cimri Müslümanın son nefeste imansız gitmesinden korkulur. O yüzden diğer hadis-i şerife dönelim. Rızkınız yiyerek tükettiğiniz, giyerek eskittiğiniz, vererek ebedileştirdiklerinizdir. Biriktirdikleriniz mirasçılarınızındır, rızkınız değildir. Hadis-i şerifine dönelim. O zaman verelim arkadaşlar. Zekatımızı verelim. Çoğu zengin zekat vermiyor. Verseydi Türkiye bu halde olmazdı. Tasadduk edelim. Allah-u Teala bire en az 10 verir, bire 100 verir. Cömertlerin cömertidir. Elimizden geldiği kadar verelim. Kalbimizi paraya, mala, eşyaya bağlamayalım. Hocam yarın sizi arayabilir miyim Beyhan Gür? Propolis için müsait misiniz? Kaçları? Heh, çok önemli bir konu. Arkadaşlar benim müsait hiçbir zamanım yok. Beni arayın. Kanser hastaları beni 7/24 arayabilirler. Gece 2'de arasın. Telefona bakarsam hocam ben kanser hastasıyım desin. Benim ne öfke duyar benden ne bir şey. Dinlerim onu. Tamam mı? Dua, tek isteğim dua. Bana dua etsinler. Propolisle ilgili beni istediğiniz zaman arayabilirsiniz. Beklemeyin aramak için şu saati bu saati. Yok, öyle bir saatim yok benim. İşte bugün cuma namazındaydım. Arayanlar oldu. Dönüyorum sonra, döneceğim. Mutlaka dönerim. Aradıktan sonra ulaşamazsanız WhatsApp'tan bana yazın. WhatsApp'tan. Hocam şu yüzden sizi aradım, ulaşamadım. Konu şu. Dönerseniz sevinirim deyin. Ben size mutlaka dönerim Allah'ın izniyle. Hallederiz. Allah razı olsun hocam. Bir tıp doktorundan bu hadisleri dinlemek insanı umutlandırıyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar tıp doktorları kafir değil, hoş. Ha şu var.
İnsan benim sırrımdır, ben insanın sırrıyım. Bu şeydir, hadis-i kutsidir. Allah-u Teala Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ağzından buyuruyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi insan benim sırrımdır, ben insanın sırrıyım. Bir doktor insanı incelediği için yani kanın nasıl aktığıyla ilgili bile her şeyin çözülmediğini bilir. Pıhtılaşmasıyla ilgili. Mikrokosmosu inceler. O yüzden Allah-u Teala'ya en yakın olan meslekler astronomiyle astrologlar ve doktorlardır. Çünkü birisi makrokosmosu, birisi de mikrokosmosu inceler. Allah-u Teala'nın kudretini görür. Yani doktor ya çok inançlıdır ya da kızıl kafirdir. <laughs> Öyle diyelim. Ahmak taifesi o da tabii. Ben de bu sırada yürüyüşümü bitirdim. Bir saate 50-55 dakika oldu. Ofise geldim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.